Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Kıvanç Tatlıtuğ ve eşi Başak Dizer'in tatlı görüntüleri geldi. Arkadaşlar, ben de aynı görüntüleri görer görmez hemen videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.